dokuzuncu Sınıf Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa yüz otuz Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Peygamberimizin Hayatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz otuz bir ek on dokuz. Hicretin dokuzuncu yılında Hazreti Peygamber ile görüşmeye gelen heyetlerin amacı nedir? Cevap: Mekke'nin Müslümanlar tarafından fethedilmesi Müslümanları Arap Yarımadası'nın en büyük gücü, Medine'yi de Hicaz'ın yeni siyasi merkezi haline getirmişti. Arap Yarımadası'ndaki kabileler bu sebeple Medine'ye heyetler göndermeye başladılar. Hicri dokuzuncu yılda gelen elçilerin sayısının yetmişe ulaşmış olması bu yılın Senetülvüfud, Elçiler Yılı olarak anılmasına sebep oldu. Medine'ye gelen heyetlerden İslam'ı kabul edenler, kabileleri adına siyasi bağlılıklarını ifade ediyor. Hazreti Peygamberle görüşerek sorular sorup İslam'ın hükümlerini öğreniyorlardı. Medine'den ayrılırken de dinlerini öğretecek kimseler talep ediyorlardı. Hazreti Peygamber, geri dönen heyetlere çeşitli hediyelerle birlikte kendilerine tahsis edilen arazileri bildiren bir yazı veriyordu. Ayrıca Müslüman olanlara zekat, Hristiyan olanlara da cizye tahsildarı gönderiyordu. yirmi. Müslümanların Hazreti Peygamber'in vefatına ilk tepkileri nasıl olmuştur? Cevap: Müslümanlar Hazreti Peygamber'in vefatına inanmak istememişler ve çok üzülmüşlerdir. C. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları okuyunuz ve doğru seçeneği işaretleyiniz. yirmi bir. Müslümanların Yahudilerin Medine'deki ekonomik üstünlüklerine ortak olmalarını sağlayan faaliyet aşağıdakilerden hangisidir? A. Ensar ve Muhacir arasında kardeşlik tesis edilmesi. B. Mescid-i Nebi'nin yapımının tamamlanması. C. Nüfus sayımı ile Müslümanların sayısının belirlenmesi. D. Medine pazarının kurulması. E. Medine Sözleşmesi'nin imzalanması. Cevap D. yirmi ikinci Uhud Savaşı esnasında Müslümanları üstün durumda iken yenilginin eşiğine getiren sebep aşağıdakilerden hangisidir? A. Müslümanların sayılarının çokluğundan dolayı gurura kapılması. B. Yahudilerin Müslümanları arkadan vurmaya kalkışması. C. Münafıkların müşriklerle işbirliği yapması. D. İslam ordusundaki bazı sahabilerin savaşmak istememesi. E. Bir tepeye yerleştirilen okçuların yerlerini terk etmesi. Cevap E. dokuzuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Peygamberimizin Hayatı Ders Kitabı Sayfa yüz otuz Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.